Sizlere öyle bir kurabiye tarifi vereceğim ki hem görünüşünü değiştirdim hem tarifin içeriğini değiştirdim. Ama çok lezzetli bir kurabiye elde ettim. Direkt tarife geçiyorum. iki yüz elli gram kadar oda sıcaklığında tereyağım var. Yani margarin de olur, tereyağı da olur, fark etmez. Ben margarin kullandım. iki adet yumurta sarısı ve bir su bardağı kadar toz şekeri ekledim. Bu üç malzemeyi iyice bir yoğurdum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya ekliyorum. beş dolu çorba kaşığı kadar kakao. Bunları da bir güzel karıştırıyorum. Unu kontrollü şekilde ekliyorum. Ne kadar eklediğimi, e, söyleyemem şu anda sizlere. Çünkü ölçü vermeyeceğim. Elinizin ayarına göre bu artıp azalabiliyor. Ele yapışmayan yumuşak bir kurabiye hamuru elde ettim. Hamuru yoğurduktan sonra iki üç dakika kenarda dinlenmeye bırakın. Daha sonra ceviz büyüklüğünde bu şekilde yuvarladım. Dilerseniz daha büyük ya da daha küçük yuvarlayabilirsiniz. Bu arada yüz seksen derece ısınmış fırında yaklaşık on on iki dakikaya kadar pişti. Çok çabuk pişiyor. Sizin fırınınız tabii ki bunu daha geç ya da daha erken pişirebilir. Kurabiyeler pişip soğuduktan sonra eritilmiş, e, bitter çikolataya bu şekilde kenarlarını sürüyorum. Daha sonra birazını Hindistan cevizine, birazını da Antep fıstığına bulayacağım. Tabii ki bunu evdeki malzemeye göre, e, ayarlayabilirsiniz. Yani misal fındık da olur, ceviz de olur, yer fıstığı da olur. Bu tarz, e, ürünlerin kırıntılarına da bulayabilirsiniz. Tarifim işte bu kadar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.